Önerinin gerekçesini açıklamak üzere Yeni Yol Partisi grubu adına Tekirdağ Milletvekili Sayın Cem Avşar. Süreniz 5 dakikadır. Buyurun Sayın Avşar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. İkinci yılını geride bıraktığımız resmi açıklamalara göre 53.557 vatandaşımızı yitirdiğimiz 104 milyar doların üzerinde zarara yol açan 6 Şubat 2023 depremlerinde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımızı bir kez daha Allah'tan rahmetle anıyorum. Geride kalanlara sabırlar diliyorum. Yaralılara acil, sakat kalan vatandaşlarımıza şifa diliyorum. 99 depremin üzerinden geçen süreç, 6 Şubat süreci bize afete hazırlık noktasında bir arpa boyu yol alamadığımızı o tarihte göstermiştir. Başta iktidarın taşıması gereken muktedirlik ve irade ilk 48 saatte yerini şaşkınlığa ve çaresizliğe bıraktı. Millet kendi kaosuyla baş başa kaldı, ciddi bir koordinasyonsuzluk bölgede hakimdi. Depremin yaraları sarılırken gördüğümüz büyük eksiklikler, deprem öncesi ve sonrası yaşananlar, sistemdeki tıkanıklık, afete karşı hazırlıklı olmamanın ne anlama geldiğini en acı şekliyle önümüze koydu. Yaşanan bu büyük felaket bizlere bir kez daha şunu hatırlattı. Deprem kader değil, yönetilebilecek ve etkisi azaltılabilecek bir risktir. Sayın Bakan Kurum bugün yine tespitlerini, bilimsel açıklamalarını ortaya koyan, hükümeti ve sorumluları uyaran bir bilim insanı edasıyla bir açıklama yaptı. Tıpkı 13 Aralık 2023'te 100 yılın dönüşümü projesinde önceki dönem Şehircilik Bakanı Sayın Özhaseki'nin açıkladığı gibi. Neydi bu açıklama? Bugün de aynısı oldu. İstanbul'da 1,5 milyon yüksek riskli yapı var. Bunun 600 bini Konya'daki gibi kendiliğinden yıkılabilecek vaziyette. Annelerin feryadını duyun. İnsanımız bu riskli binalarda yaşamak zorunda değil. Artık yeter, kişisel işlerinizi bir kenara bırakın. Biz Sayın Bakan'ın bu açıklamasını destekliyoruz. Bu uyarılar için de kendisine teşekkür ediyoruz. Bakanlığın da deprem bölgesi özelinde çok yoğun bir çalışma içinde şahidiz. Çabalarına sağlık kendisine ve bütün ekibin. Ama bakın bu bilgileri vatandaş da biz de dinlemekten bıktık artık. Çünkü bildiğimiz şeyler sürekli aynı rakamları dinliyoruz. Peki ne istiyoruz? Başta İstanbul ve Marmara bölgesini depreme hazırlamak için ne yapılacak onu dinlemek istiyoruz. Bak sadece bir örnek göstermek istiyorum.
Bu fotoğrafta gördüğünüz yer bir tuğla parçası değil, bir taş yığını hiç değil. Burası tam da Sayın Bakan'ın altını çizdiği gibi kendiliğinden yıkılabilecek 600 bin konutun bir kısmını içerisinde barındıran, yıllardır iktidarın yönettiği %50-60 civarlarında oy aldığı Bağcılar ilçemiz, İstanbul Bağcılar. Burada Allah korusun dönüşümler tamamlanmadan bir deprem olursa zaten yardım ulaşamayacağı için insanlar Allah muhafaza yardım beklerken enkaz altında kalma riski altında. İnsanlar herkesin bildiğini dinlemek, duymak değil, ne yapacaksınız, nasıl yol yürüyeceksiniz, bu ortada kalan mahalleye bu noktadan nasıl ulaşacaksınız, bu dar sokaklarda araçlar nasıl ilerleyecek onu bilmek istiyorlar. Bakanlık, belediye işbirliği yapmazsa bu işlerin yükü nasıl alınacak onu bilmek istiyorlar. Sabahtan beri bütün deprem bölgesi alakalı konuşan sayın vekillerimiz de siyaset üstü diyor. Bakanlar siyaset üstü diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız siyaset üstü diyor. Ana muhalefet, muhalefet herkes siyaset üstü diyor ama değerli milletvekilleri bal bal diyerek ağız tatlanmıyor. Eğer siyaset üstü görüyorsak ona göre aksiyonlarımızı hızlandırmak zorundayız. 8 Mayıs 2024 tarihinde bu kürsüde demişiz ki Yüce Meclis bu işe el atması lazım. Depreme hazırlık ve kontrol komisyonu kurulması lazım. Üzerinden hayli vakit geçmiş, aynı noktadayız. Mevzu haklı çıkma mevzusu değil. Mevzu bir an önce aksiyon alma mevzusu. Yoksa seneye de bu işi konuştuğumuzda tekrar aynı noktada oluruz. İşin siyaset boyutunun ötesini göremeyenlere bu işin bırakılmaması lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin biz bu önergemize destek istiyoruz. Bu bağlamda buna ışık tutacak 6 Şubat depremlerinin tüm yönleriyle yeniden incelenmesini, yaşanan ihmallerin, eksikliklerin belirlenmesini, en önemlisi kamuda görevini ihmal edenlerin ceza almasını, gereken tedbirlerin ortaya konulmasını, yeni ihmallerin taşıyabileceği riskle alakalı sorumluluk makamında bulunan herkese bu cezaların ibret olmasını talep ediyoruz. Cezasızlık algısı sürdüğü sürece kimse sorumluluğu Cezasızlık algısı sürdüğü sürece kimsenin sorumluluğunu ciddiye almayacağını ve olanın ölene olacağını maalesef tekrar görme riskimiz var. Depremzede vatandaşlarımızın yaşadığı acıların olası bir Marmara depremi başta olmak üzere ülkemizde bir daha yaşanmaması için tüm siyasi partilerin bir araya gelerek ortak akılla hareket etmesi gerektiğini hatırlatıyor. Araştırma komisyonu kurulmasını talep ediyorum. Önergemize desteğinizi bütün milletvekillerinden talep ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.